Demirören ve Ziraat Bankası'na dair skandal iddia. Golf sahası ne kadara satıldı? Demirören grubunun Doğan Medya'yı satın alırken Ziraat Bankası'ndan kullandığı yedi yüz elli milyon dolar krediyi ödemediği iddiaların ardından aldığı krediye karşılık teminat olarak gösterdiği Kemer Country Golf Kulübü'ne ait golf sahasının akıbeti de gündeme geldi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nun dün geceki oturumunda söz alan Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Milletvekili Çetin Arık, Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı Cevdet Yılmaz'a şu soruları yöneltti. Köylünün, çiftçinin yanında olması gereken Ziraat Bankası sermaye peşkeş çekilmiş, soygun düzenine hizmet ediyor. Borcunu ödeyemeyen çiftçiye de haciz gönderiyor. Demirören'in on milyon dolar aldığı Kemer Country Golf Kulübü'ne ait golf sahasını üç yüz yirmi milyon dolara Ziraat Bankası'na sattığı doğru mu? Bankanın golf sahasını işletsin diye Demirören'e tekrar verdiği doğru mu? Cevdet Yılmaz'ın sorusunu yanıtlamaması üzerine ikinci kez söz alan Arık, "Sayın Başkanım, saat gecenin on biri. Soru soruyoruz, işinize gelmediği zaman sorumuzu es geçiyorsunuz, cevap vermiyorsunuz" diyerek sorularını tekrar etti.